Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Özgeyağız ve Gökberk Demirci'nin güzel fotoğraflarını sizlerle paylaşıyorum. Güzelliğiyle bizi büyüleyen Özgeyağız, yakışıklılığıyla bizleri kendine bağlayan Gökberk Demirci, çektirmiş olduğu resimleri bazen de birlikte geçirmiş oldukları zamanı bizimle paylaşıyorlar. Bu güzel çiftimiz dizide birbirini çok sevdikleri gibi gerçek hayatta da birbirlerini çok seviyorlar. Bu güzel çiftimizin mutlulukları yüzlerinden okunuyor. Birbirleriyle o kadar güzel anlaşıyorlar ki Reyhan karakterini canlandıran Özgeyağız diziden ayrılsa bile kalpleri beraber ve her konuda birbirine destek oldukları için çok mutlular. Umarız güzel çiftimiz hiç ayrılmazlar ve ömür boyu mutlu olmalarını bizler de isteriz. Özgeyağız ve sevgilisi Gökberk Demirci ile ilgili tüm gelişmeleri kanalıma abone olarak takip edebilirsiniz. Hoşça kalın.